Ben şöyle mikrofonu vereyim Saadettin Hocam, buyurun.
Sözler beni Rabbime bağlar. Düşündükçe yüreğim kan ağlar. Sensiz kalp yaralar bağlar. Beni, beni yalnız bırakma Allah'ım. Sensiz sözler bir hiç olur. Sadece edebiyatta yer bulur. Meleklerin müminleri korur. Beni yalnız bırakma Allah'ım. Sade söz kafi gelmez. Her akıl buna ermez. Kör gözler bunu görmez. Beni yalnız bırakma Allah'ım. Azalarım yolunu zikreyler. Dilim esmalarını lezzetle söyler. Kulaklarım emirlerini dinler. Beni, beni yalnız bırakma Allah'ım. Felekte yeşil mavi renk olur. Eğer dilersen hanem nur bulur. İblisten nefsim korunur. Beni yalnız bırakma Allah'ım. Bu dünyaya niçin geldim? Yalnız seni hak bildim. Tüm kalbimle seni sevdim. Beni yalnız bırakma Allah'ım. Yalnız kalanın sonu bedbahtır. İki cihanda sözü eyvahtır. Seni inkar etmek büyük günahtır. Beni yalnız bırakma Allah'ım. Hepimiz bir nefer olduk. İsmin ile şeref bulduk. Cennet karşılığı can sunduk. Beni yalnız bırakma Allah'ım.
Efendim bu duaya amin diyelim ama şimdi e, Ali Tekintüre'nin